Yanına hadi acilen çıkmamız lazım.
Bir yere gitmiyorum ben. Hele seninle hiçbir yere gitmem.
Başın belada. Robot resmini çizdirdiğin adam yakalandı. Senin adını verdi. Caner Hoca'nın ölümünü birlikte planladığınızı söylüyor. Olacaklar diyorum, anlamıyor musun?
Ama benim ilgim yok ki bu örgütle.
Elif, bunun gibi bir sürü suç çıkacaklar üstüne. Çantayı.
Önce eve bakalım hadi.
Hayırdır Memur Bey?
Erdem?
Elif Gürel evde mi?
He, o depoda arkada orada kalıp duruyor.
Tamam. Silaha ne gerek var?
Kız azılı katil. Unuttun herhalde.
Polis çık dışarı. Burada kimse yok.
Ya komiserim Allah'ını severseniz ne azılısı ne katili gene ne yapıvermiş bu kız bir deyiverin bana ya Allah'ını severseniz ya.
Nereye gidiyoruz?
Rana Hanım'la konuşacağız.
Evi de arayalım Erdem.
Ne gerek var? Burada kalıyormuş zaten.
Olsun. Siz yine de bir bakın. Seni tanımasam kızı koruduğunu zannedeceğim. Evet.
Elif.
Ne olduğunu anlamadan hapiste bulursun kendini. Kendin için değilse bile.
Ev nerede?